İstanbul'da konut yatırımı yapılır mı? 2025 detaylı analizi giriş. Türkiye'nin ekonomik kalbi İstanbul, yatırımcılar için sürekli cazip fırsatlar sunmaya devam ediyor. Ancak 2025 yılında ekonomik koşulların değişkenliği, kentsel dönüşüm projeleri ve artan nüfus gibi faktörler yatırım kararlarını daha da kritik hale getiriyor. Ekonomik durum. 2025 yılında TürkiyeEkonomisi enflasyon baskısı altında olmasına rağmen İstanbul'da konut yatırımları genel anlamda değerini koruyor. Döviz kurlarının dalgalanması yabancı yatırımcılar için fırsatlar yaratırken yerli yatırımcılar için temkinli davranmayı gerektiriyor. Kentsel dönüşüm ve altyapı. İstanbul'da devam eden büyük kentsel dönüşüm projeleri ve metro hatlarının genişlemesi özellikle şu bölgelerde yatırım fırsatlarını artırıyor. Başakşehir, sağlık kampüsleri ve yeni metro hatlarıyla cazip. Kartal ve Pendik. Anadolu yakasında kentsel dönüşümün hızlandığı bölgeler. Beylikdüzü ve Esenyurt. Uygun fiyatlı konutlar ile yatırımcıların gözdesi. Popüler yatırım bölgeleri 2025 itibarıyla özellikle değer kazanması beklenen bölgeler. Kağıthane, merkezi konumu ve iş merkezlerine yakınlığı. Ataşehir, finans merkezinin tamamlanmasıyla değer artışı bekleniyor. Ümraniye, yeni altyapı projeleriyle dikkat çekiyor. Riskler ve dikkat edilmesi gerekenler. Ekonomik dalgalanmalar. Yüksek faiz ve kredi maliyetleri yatırım dönüş sürelerini etkileyebilir. Yasal süreçler. İmar ve ruhsat süreçlerindeki gecikmeler yatırım maliyetlerini artırabilir. Yatırım tavsiyeleri, yatırımı uzun vadeli düşünerek hareket edin. Kredi kullanırken faiz oranları ve ödeme koşullarını çok iyi analiz edin. Mutlaka ekspertiz ve piyasa analiz raporları ile desteklenen yatırımlar yapın. Sonuç: 2025 yılında İstanbul'da doğru bölgelerde uzun vadeli perspektifle ve ekonomik göstergeleri iyi analiz ederek yapılan konut yatırımları hala cazip fırsatlar barındırıyor. Ancak risk yönetimini doğru yaparak, profesyonel destek alarak ilerlemek gerekiyor. Bu içerik yatırım kararlarınızda size yol gösterici olacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve daha fazlası için takipte kalın.